Sen çölde su bulduğunda kaplumbağaya mı içirirsin?
Sen onu bir de suya sor bakalım. Bilir mi ki onu içen insan mıdır, kaplumbağa mı?
Eşkıyadan da korkun yok belli.
Bir insan hem eşkıyadan hem Allah'tan nasıl korkar azizim? Eyvallah azizim. Şükrün vesile olana değil, vesile kılana olsun. Derdi şikayet, hakkı şikayettir. Derdin de dermanın da sahibi o. Cihan döner, ay döner, gün döner. Ve nihayet haydan gelen huya döner. Ey aziz! Bu dünya hüzün diyarıdır. Şimşek bir parlayıştan ibarettir lakin unutma. Peşinden çoğu kez yağmur gelir. Bin harf bir araya gelip bir gemi olsa, mana rüzgarı esmedikçe eşrefi mahlukat hakikat denizini geçemez.